Evet, birkaç gün önce Bosch markası bu kurutma makinemle e, kurutma yapmamaya başladı. Şöyle göstereyim. Böyle bir arızayla karşılaştım. Yetkili servisi çağırdım. Yetkili servis geldi, kontrol etti. E, ben şu içerisindeki filtrelerin temizliğini yapıyorum. Bir de şu yoğuşma suyu kabının içindeki filtrelerin temizliğini yapıyorum dedim. Onun için baktı, birkaç deneme yaptı. Bu ondan değil dedi. Bunun dedi şu kondansörün temizliğinin yapılması lazım. Bu cihaza komple bir genel bakım yapılması gerekiyor dedi. Dedim, peki ben dedim buranın temizliğini yapabiliyor muyum? Yok dedi. Onun dedi ancak bizim servisimizde komple sökülerek bizim yapmamız gerekiyor dedi. Tamam dedim öyleyse ama dedi bu işlem ücretli dedi. Nasıl ücretli oluyor dedim. Bunu dedi şöyle servis notuna da yazdı. bin iki yüz otuz dokuz T L bir servis ücreti olduğunu yazdı buraya arıza tespiti olarak da. Temizlik bakım olması lazım diye bir şey yaptı. Ben de ek garantim olduğunu söyledim. bin iki yüz otuz dokuz T L'yi ödemek istemediğimi söyledim. Çünkü e, garantili bir ürün ve ürün şu an kullanımda değil. Ve kullanımda olmayan bir ürünü genel bakım isteniyor. Bir arızası var. Benim de çözebileceğim bir durum değil. Benden kaynaklı bir kusur da değil. Ve bu arızamın çözülmesini istiyorum. Bu nedenle şikayet var nokta com'a bunu ekleyeceğim bu videoyu. Umarım yetkililer bu sorunu görür ve çözer. İlginç olan diğer kısım da bu cihazın self-cleaning kondenser özelliği var. E, kendi kendini temizleme özelliği ama demek ki kendi kendini temizleyemiyormuş. Belli bir zaman sonra genel bakım yapılması gerekiyormuş. Biz o zaman neden bu özellikli bir cihaz satın alıyoruz? Fazladan para ödüyoruz. Ve üzerine de garanti yapıyoruz ama sorunumuz çözülmüyor.